Burcu Aydın Özüdoğru, TEPAV Merkez Direktörü ve eski IMF ekonomisti konuğumuz olacak. Burcu Hanım, hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk Zeynep Hanım.
Tam da buradan başlayalım mı konuşmaya? Bakanın açıklamasının üstüne denk geldi çünkü sohbetimizin saati. Yani hani özellikle Türkiye ekonomisinin yeni döneminde, yeni bir ekonomi politikasını idrak ettiğimiz dönemde, dolayısıyla ekonominin gidişatının, makro dengelerin nasıl şekilleneceğini konuştuğumuz, tabii hemen her açıklamada birinci sıraya enflasyonun oturduğu bir ortamdayız. Dolayısıyla bu çerçevede nasıl değerlendirirsiniz bu teklifi?
Tabii uzlaşı içerisindeki neticelenecek süreç içerisinde bu rakamlar nerede olacak, uzlaşılacak bunları tabii şu anda henüz bilmiyoruz ama özellikle talep edilenle yani her iki uç arasındaki fark aslında oldukça yüksek şu aşamada. Çünkü biliyorsunuz kamu personelinin aslında temsil edildiği dernekler tarafında hafta sonu gelen rakamlarla beraber aslında üçer aylık dönemlerle 2024 yılı içerisinde enflasyon güncelleme talepleri vardı.
Hı hı.
6'şer aylık değil, üçer aylık dönemlerle birlikte.
Hı hı. Hı hı.
Ki işte biliyorsunuz gelen talepler içerisinde 2024 yılının ilk 3 ayında %35, ikinci 3 ayında %10, işte izleyen 3 ayda %15 ve son da %10 olmak üzere aslında kümülatif birikimli bir şekildeki 2024 yılı içerisindeki kamu personeli tarafından beklenen %88'lik bir maaş artışı ve tabii ki işte refah payı artışına ilişkin bir süreç vardı. Bu %88'lik artış da 2024 yılı için Merkez Bankası'nın yıl sonu enflasyon beklentisi olan %30'ların, yani daha net olmak gerekirse %33'ün de oldukça üzerinde bir rakamdı. Şimdi biraz önce bakanın açıklamış olduğu rakamlar tabii üçer aylarda bir enflasyon güncellemesini bir raftan kaldırdığımızı görüyor. Tabii bu uzlaşı süreci içerisinde nerede olacağız göreceğiz ama ikincisi de 6 aylık düzenlemeler içerisindeki maaş artışlarının %14 ve %9 olmak üzere yıllık %24, yani aslında 2024 yılı için Merkez Bankası'nın enflasyon hedefinde altında, %33'lük enflasyon hedefinde altında bir maaş güncellemesi teklifiyle karşı karşıya kalınmış olundu. Şimdi bu çerçevede aslında kamu personelindeki ücret artışları bizim için iki taraftan önemli. Birincisi özellikle kamu personel harcamaları, özellikle işte faiz, deprem kaynaklı harcamalar dahil olmak üzere zaten kamu tarafındaki harcamaların hali hazırda çok yüksek seviyede gelmiş olduğu için personel ücretlerindeki artışların da özellikle enflasyonun oldukça üzerindeki bir rakamlarda çıkması kamu personel ve genel olarak kamu giderlerindeki artışın kontrol edilmesi açısından kamu tarafında önemli bir kontrol edilmesi gereken gider kalemi olarak ortaya çıkıyor ki işte biraz önce zaten bakanımızın açıklamış olduğu rakamlar üzerinde de aslında 2023 yılı içerisinde kamu personeline %141'lik bir gelir artışı, ortalama %141'lik bir gelir artışı yapılmış oldu.
Hı hı.
Biliyorsunuz bu Merkez Bankası'nın 2023 yılı içerisindeki enflasyon hedefinin de oldukça üzerinde, yani yaklaşık işte %60 civarında bir enflasyon hedefi vardı.
Evet.
Bunun 2,5 katı üzerinde bir iyileştirmeye söz konusu oluyor. Bu tabii ki ne demek oluyor? Özellikle kamu giderlerinde çok ciddi bir artış ve bunun tabii ki işte vergilerle veya çeşitli gelirlerle beraber kontrol edilme ihtiyacını barındırmış oluyor. Bu birinci kalem. İkinci kaleme bakacak olursak, ikinci kalemde tabii ki kamu personelindeki artışlar özel sektör içerisinde de baz alınan bir kalem olduğu için bunun enflasyon üzerindeki hem özel sektör ücretleri hem de beklentiler kanalıyla beraber enflasyon hedefine olan gider kısmındaki çok önemli bir beklenti kalemi içerisinde önemli bir öncü gösterge olduğunu da tabii ki söylememiz gerekiyor. Bu çerçevede uzlaşılacak rakamın özellikle 2024 yılı içerisindeki enflasyon konusunda, Merkez Bankası'nın enflasyona ulaşma konusundaki beklentileri çıpalama konusundaki önemli bir kalem olacağını da tabii belirtmekte fayda var.
Burcu Hanım, çok teşekkürler. Şimdi o zaman şöyle devam edelim. Ekonominin gidişatına dair özellikle enflasyonla mücadelenin ön planda olduğu bu yeni dönemde en azından ekonomi yönetiminden gelen açıklamalar bu şekilde. Tabii yine Türk ekonomisinin gidişatına ilişkin ve para politikasının ne yöne doğru gideceğine ilişkin çok sayıda değerlendirmeyi de takip ediyoruz. En son Moody's'den gelen açıklamaları takip ettik, değerlendirmeleri, tespitleri takip ettik. Yani ortodoks politikalar sürerse Türkiye'nin kredi notu artabilir diyen ve işte alınan önlemleri olumlu karşılayan yorumlar vardı. Ama tabii dikkat edilmesi gereken yerlere de dikkat çekiyorlar. İşte özellikle enflasyonla sonuçlanan öngörülemez politikalar gibi yine Barclays'in rezerv birikimine dair dikkat çektiği notu var. Dolayısıyla bu çerçevede bu değerlendirmeleri nasıl bulursunuz ve özellikle rezerv inşa politikası açısından da ne görürsünüz?
Şu aşamada tabii seçim sonrasındaki dönemde biz şöyle bir sinyali artık almış olduk. Artık Türkiye düşük faizle birlikte enflasyonu düşürme gibi deneyimsel politikalardan çıkarak biraz daha ortodoks bir politikaya girme yolunda adım attığını biz şu aşamada gerek Hazine ve Maliye Bakanı açıklamalarından gerekse Merkez Bankası Başkanı'nın açıklamalarından duymuş olduk. Bu çerçevede Moody's ve birçok aslında uluslararası kuruluş tarafından yapılan açıklamalarda da tabii ki yapılan özellikle Türkiye'deki politika yapıcıları tarafından yapılan açıklamalara ilişkin süreçlerin bir değerlendirmesi ne olarak yansıtmasını söyleyebiliriz. Şöyle ki zaten Türkiye'nin işte gerek S&P, gerek Moody's, gerekse Fitch gibi uluslararası kredi derecelendirme kuruluşları tarafından verilen kredi notu zaten şu aşamada maalesef kredi yapılamaz, yani yatırım yapılamaz seviyede bir duruma düşmüş olduk. Biz biliyorsunuz bunun yaklaşık 20 sene önceki kredi notumuza gerilemiş olduk. İşte gerek rezervler, gerek enflasyondaki çok yüksek artış, gerek cari açığın çok yükselmesi gibi sebeplerden dolayı.
Şimdi tabii bu aşamada özellikle Merkez Bankası'nın yeniden rezerv biriktiriyor olması oldukça pozitif bir süreç. Ancak geldiğimiz nokta içerisinde hala hem sermaye piyasalarında hem de mal ve hizmet piyasalarında birçok sıkılaştırmaya, birçok kontrole rağmen aslında şu aşamada hala yabancı para üzerine çok ciddi bir talep olduğunu görmüş oluyoruz. Tabii bu talebin en önemli sebeplerinden birisi de reel faiz oranının negatif olmasından dolayı TL enstrümanları olan ilginin maalesef çok cılız kalması kaynaklı gerek yabancı paraya gerekse tüketime olan ilginin hala çok yüksek düzeyde olması tabii Merkez Bankası'nın hem rezerv biriktirme sürecindeki elini sıkılaştırmış oluyor hem de tabii ki hem enflasyon konusunda hem de özellikle kış aylarında cari açığın finansmanı gibi süreçlerde de Türkiye'nin hala bu süreçlerdeki risk priminin oldukça yüksek seviyelerde seyretmesine sebep oluyor. Bu çerçevede özellikle bizlerin kredi notunun iyileştirilmesi konusundaki en önemli adımlar içerisinde, gelecek konular içerisindeki en önemli süreç bizim tabii ki Ağustos ayında Merkez Bankası'nın yeni başkan yardımcılarıyla, yeni para politikası kurulu üyeleriyle alacağı adım çok çok önemli olacaktır. Ama tabii bunun yanı sıra bizim hala gideceğimiz uzun bir yol var. Çünkü bunun içerisinde biliyorsunuz enflasyon hala çok yüksek düzeylerde, hala Türkiye'nin çok ciddi bir negatif faiz açığı var. Yani hala kamu maliyesinde bütçe açığı oldukça yüksek seviyelere gitme süreci var. Yani Türkiye'nin aslında stagflasyon gibi çok ciddi bir riski de söz konusu olduğu için kredi notunda iyileştirmenin ben bu sene içerisinde geleceğini çok fazla beklemiyorum açıkçası. Ama süreç içerisinde özellikle politika yapıcıların verdiği mesajlar atılan adımlarla beraber desteklenirse ve özellikle enflasyon, kamu maliyesi gibi alanlarda da eğer iyileştirmek konusunda önemli adımlar atılırsa tabii ki 2024'ün özellikle yerel seçimlerden sonraki süreç içerisinde bunun kredi notuna yansıması olabilir.
Peki. Şimdi o zaman şu cari açık meselesinin üzerinde de ben biraz daha durmak istiyorum, birbiriyle ilişkili meseleler olması hasebiyle. Şimdi Haziran'da 674 milyon dolar seviyesinde cari fazla görüldü uzun bir aradan sonra, 20 ay sonra. Şimdi bu arada bir yandan da aynı veriler arasında net hata noksanda da 5,5 milyon dolar fazla var. Şimdi hem burayı değerlendirmenizi rica edeceğim. Bunun işaret ettiği riskler nelerdir? Bir de cari açıktaki en kötü seviye geride kaldı diyebiliyor muyuz?
Şimdi cari açıkta siz geniş bir silsile içerisinde bana soruları sormuştunuz. İlk önce isterseniz sizin dediğiniz gibi bir Haziran ayı verilerini değerlendirelim.
Evet.
Ondan sonra da ileri yönelik olarak en kötü geride kaldığımız sorusuna geri gelmiş olalım.
Tamam.
Şimdi Haziran ayı verilerine bakacak olursak aslında Haziran ayı içerisinde özellikle turizm gelirlerinin çok yüksek olması sebebiyle zaten kısmen küçük de olsa pozitif bir cari fazla beklentisi söz konusuydu. Ki açıklanan rakamlarda aslında Merkez Bankası'nın beklentiler çerçevesinde açıkladığı rakamlarda bizim ufak da olsa pozitif bir cari fazla verdiğimizi göstermiş oldu Haziran ayında. Tabii en önemli olan konular içerisinde özellikle bu girişlerde, yani net hata ve noksan kalemleri içerisinde sizin de biraz önce söylemiş olduğunuz üzere aslında 5 milyar doları aşan çok ciddi bir kaynağı belirsiz bir giriş rakamı olmuş oldu. Şimdi bu kaynağı belirsiz olan giriş, yani net hata ve noksan rakamının çeşitli sebepleri var. Bunlar içerisinde şu daha önceki süreçlerde de açıklandığı üzere özellikle turizm gelirlerinin yapılan anketler neticesinde oluşması kaynaklı aslında yurt içine gelen rakamla beyan edilen rakam arasındaki farklılıklar oluşması kaynaklı bir kısmı turizm gelirleri olabilir. Bir kısmı biliyorsunuz işte özellikle gümrüklerde beyan edilen mal tutarlarıyla aslında fiziki tutarlar arasındaki ölçümsel farklılıklardan dolayı bir kısmı mal ticareti kaynaklı bir ihracat fazlası olabilir. Bir kısmı tabii ki kaynağı belli olmayan işte bavul ticareti veya işte farklı şekilde girişleri olan işte bu kapalı çarşı süreçleri düşünebilirsiniz. Bu tarz girişlerin de aslında topyekun bir çerçevede oluşturduğu 5 milyar doları aşan aslında yüklü bir girişin olduğu söz konusu. Ama tabii bu yaz aylarında gelmiş olmasından dolayı olan en büyük şüpheler içerisinde yer alıyor. Tabii ki turizm gelirlerinin aslında doğru ölçülememesi, yani aslında beklenenden daha yüksek ya da resmi rakamları açıklanandan daha yüksek bir turizm gelirinin olması olarak belki değerlendirebiliriz bunu net hata ve noksan rakamını. İleriye dönük bakacak olursak Temmuz ayında maalesef biliyorsunuz çok yüksek bir dış ticaret açığı vermiş olduk. Bu yüklü dış ticaret açığı ile beraber Temmuz ayında cari fazla verememe ihtimalimiz yüksek. Ancak izleyen aylara bakacak olursak özellikle işte kur şokunun ve ardından gelecek yüksek enflasyonla beraber ithalatta özellikle reel anlamda bir daralma olması söz konusu olması muhtemelen izleyen aylarla birlikte. Ama tabii ki özellikle önümüzdeki aylar itibariyle özellikle işte kış aylarına doğru doğalgaz ve enerji faturasından oldukça yüksek seviyelere çıkması, petrol fiyatlarının 80 dolarlar ve üzerinde seyretmesiyle beraber ithalat faturasında yine çok yüksek rakamlarla seyretmesi söz konusu olabilir. Ki biliyorsunuz işte yine ithalat faturasının yükseldiği aylarda maalesef turizm ve seyahat gelirleri de çok düşük rakamlara inmiş oluyor. Bu yüzden kış aylarında yeniden cari açığın yükselmesi söz konusu.
Ancak Türkiye'nin özellikle hem vergi artışları hem de uygulanan parasal sıkılaşma politikası ile beraber ekonominin özellikle kış aylarında sert bir şekilde frene basması söz konusu olabilir benim varsayım setim içerisinde. Bu da tabii ki Türkiye'nin özellikle dış ticaretindeki normalleşmenin hızlı bir şekilde devreye girmesi ve cari açık konusunda, özellikle aylık cari açıklar konusunda aslında 2022 ve önceki yıllarda gördüğümüz rekor dış ticaret açıklarını geride bırakacağımızın işaretçisi olabilir diyebilirim.
Burcu Aydın Özüdoğru, çok çok teşekkürler yayına katıldığınız, sorularımızı yanıtladığınız için iyi akşamlar diliyorum size.